Berkoala'nın günlüğünden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün hep birlikte e, Garry's Mod oynayacağız. Şimdi neler yap, çok saçma sapan şeyler yapacağız bak. Göreceğiniz, dur. Mesela ben az önce ışın kılıcı ile kendimi kestim yanlışlıkla. Şimdi mallık yaptım, dur. Şunu al. Açılıp kapanabiliyor, çok sevdim ben bunu. Şöyle alayım dedim, sağa sola sallayayım derken sonra böyle oldu. <laughs> Kolu götüne girmiş. Bir dakika. <laughs> Bu nasıl pozisyon abi? Dur. Bakalım başka neler var. Hmm, hmm. C S G O A K kırk yedi güzel. O nişan almıyor. Lan yok, bu A K kırk yedi yok ki C S ya C S G O'da nişan alma yok. Sen niye nişan alma koydun ki? Neyse. O karambit. Oo. Ya böyle F'ye basınca sallıyor ya bu. Sallamadı. Ah. Oo, güzel. Bu ne? Bu ne lan? LOL şeyinden herhalde bu. Çünkü e, oyunda LOL de LOL karakteri de gördüm, Z diye. Ya ben normalde LOL hakkın, LOL hakkında hiçbir bilgim yok. Sırf bizim okuldaki arkadaşlar yüzünden. Bomba. Çok saçma lan bu, kenardan şey çekiyor, pim çekermiş gibi. Bak bak, gördün mü? İpini çekiyor herhalde. Elinde tut bakayım ne olacak. Dur kaç lan, dur. Ana. Çok bak bak. Hop, uçuk. Sen yatar gibi bir pozisyon var. Şey hani elini arkana koyarsın ya. Lan kronometreyi başlatmayı unutmuşuz. Neyse olsun. Bir şey olmaz. Bu ne? Bu ne lan? Işın notu ne? Herhalde Star Wars'tan bir şey. Aa, neyse. Geç. Bu ne? Oo, bu ne lan? Nesin lan sen?
Zombi çıktı. Senin kafanı var ya. Hani lan zombi çıkmıyor. Aman ben böyle şey. Neyse. Sıradaki bu yok, onlar geç. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Dur bakalım öldürebileceğiz mi? Abi. <laughs> Müzik de çalıyor. Tamam. Güzeldi. Star şey kılıcı denedik zaten. Bu bu da bir şeyden şey alalım, füze alalım. Bu güzelmiş. Dur bakalım bir tane şey öldürelim. Gene bundan koyalım. Çükünden vuralım dur. Bir şey olmadı daha. La bir şey olmadı ya lan. Yanlış şeye bastık. Dur. Bakalım. Sniper güzeldir. Kafadan. Kafadan. Oğlum bir şey olmuyor. Bunun götüne göbeğine falan mı sıkacağım? Bunlar ne oğlum? Ananı abi ellere bak. Of. Ee, yalnız bu arada ananı dedim, <laughs> o yüzden özür dilerim. Aha bak Z. Şş, Z. Ne haber? F'ye basalım da gözüksün. Ağzına var ya. Senin yüzünden çok şeyler oluyor ha. Yani. Aa! Aa, götüne götüne. Ha. Neyse. Şuradan birkaç tane ışınlayalım şuraya. Dur. Onları öldüreceğim. Oo, üst üste vuracağım, bekle. Şey gibi olacak bak. Bak. Dur önce şunu indireyim de. Merhaba. Of. Au! Diye ses çıkardı lan. Karı sesi çıktı. Koskoca Zed'sinden karı sesi niye çıkartıyorsun? Ana. Ama güzel silahmış, tek atıyor. Şuna bakalım. Uhu. Şey. Neydi ya? Bir şey diyecektim de. Dur şurada ok var. Ok çekeceğim. Abi elim şey gibi oldu. Ee, iskelet. Şeydeki iskeletona benzenin.
Z. Neredesin erkek, sen çıkar kafanı. Dur. Anladık. Işınlamamışız. Ha bu niye bu kadar uzağa şeye gidiyor? Ha ben hiç sevmedim oku. Ama bakalım nasıl atıyor. Yakından bir vurayım. Ya bunu da çükünden vuracağım. Ana belli bir süre bekleyince kendi atıyor. Tek atıyor bunlar. Güzelmiş. Silah güzelmiş. Değişik. Ee, bu neymiş? Abi bunun müzik ne lan? Bir an. Abi en sevdiğim şuydu ya. <laughs> Geç müziği çıkar lan. Sus. Ha. En güzeli oydu bence. O Superman. Dur. Bir dakika, şimdi biz Batman mi? Oo, oo süper. Aa, oo. Dur. Bir dakika, oradan oraya atlayabiliyor mu acaba? Oho. Abi çılgın. Ana. Dur. Dur, yakala şunu. Yakala, ölme. Biz onu biraz sıkar. Neyse. Abi çok güzel. Anam dur, düştük. Anam neyse, güzeldi, baya güzel. Sevdim. Bu ne? Bu şey mi lan? Şey mi lan yoksa bu Star Wars'taki şeylerden mi? Silahlardan falan mı? Aynen. Öyleymiş zaten. O dur, Iron Man. Dur bir dakika. Ya başka yapabildiğimiz bir şey yok mu? Oo oo oo. Anam. Bok böceği gibi yapıştık ya la yere. Güzel. Bir dakika ya. Neredeydi o? Ben bunu sevdim. Şunu kapa. Oo! Bir dakika.
Dur lan, nereye attığımı şaşırdım. Ana. Lan ben neredeyim? Neyse. Ben şey, bir dakika lan. Lan! Ben Spider-Man, iyilerin dostu desem öyle bir repliği yok ki onun. <laughs> Abi biz çok merak ediyorum bir şey, e, Spider-Man bu kadar uzağa şey atabilir mi? Neyse. Abi beni çekiyor. Çekiyor. O duvar var burada. Hayır. Düş. O şey gibi salıncak oldum. Ana. Abi çok süperdi. Dur. Salıncak. Bir dakika. Ne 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 diyecektim ben? Düş. Sen Spider-Man'sin, sana bir şey olmaz. Dur. Şimdi şuraya bir gel. Sen kimsin abi? Bir git. Çüküne çüküne vururum ha. Ana. Neydi lan? Ne geldi lan eline? Dur bakayım. Neredesin? Bu mu? Ya. Çüküne şey ettiririm seni. Neyse. Bunlar zaten klasik şeyde olanlar. No, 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 no. O Darth Vader. Görmedim. Aman be, error verdi. Darth Vader, koskoca Darth Vader'a error mu verilir lan? Aman be. Neyse. No, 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 no. Aa, burada da var, dur bakayım. Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Aa, Obi-Wan Kenobi, Kenobi gel buraya. Abi sen cidden musun? Fazla benzetemedim ama. E güzel ya. İyiymiş. Lan dur, göt göte verme. Dur. Seni seni bakayım tekte gidiyor mu? Oo, gitmiyor adam. Üçte gitti. Koskoca adam. Güzel. Spider-Man. Spider-Man. Bak bunlar. Her neyse. Ee, başka nelerimiz var? Bir şey, bir dakika. Bunları denedik zaten. Araçlar maraçlar. Aa güzel, bir dakika. Bineceğim bir dakika.
Oh, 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 süper. Oh. Dur bakalım drift çekebileceğiz mi? O oldu galiba, dur. Aa, drift atamıyorum abi ya tam. O oldu bak, birazcık kaydırdık arabayı. Oo. Şuradan atlamak istiyorum suya doğru. Woohoo! Neyse o kadar da yeter. Spiderman yok mu? Ne? Dur bekle. Şey yapacak. Ne? Bu ne? Uçuyor mu? Nasıl bir şey bu? Neyse. Ya. Abi dur. Anne orada dur. Koş. İneceğim sana da dur. Bu deniz motoru ama. O karada da gidiyor. Süper. Hadi bakalım. Aa, aa. Oo bak bunda çok güzel oluyor. Drift tam olmuyor yani. Su drifti. Abi ben bunları böyle koyar koyar satar şey yaparım, kiralarım burada gezmek. <laughs> Şuraya bak. Park etmişler. Ne, ne, hadi bakalım uçalım dur. Oo. Evet. Ben şimdi bir kapanışı şöyle yapmak istiyorum. Nerede o? Neredesin? Bir dakika bekleteceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir kapanış yapacağım dedim. Neredeydi o? Hop hop hop. Aha. Ya dur. Şuradan şunu al, şunu al işte. Şunları al. Tamam. Şimdi gel buraya. Abi öl. <laughs> Ne ne ne?
Öldün mü? Öldürdük. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu kadar videomuz. Yani devam etmesini istiyorsanız beğenin lütfen. Ve lütfen <laughs> silahlardan en sevdiğinizi, yani en sevdiğiniz şeyi söyleyin. Ben, benim en sevdiğim belli zaten. <laughs> Tabii siz hangisini sevdiniz onu söylerseniz güzel olur, yorumlara söylerseniz. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, işte ne bileyim, işte güzel yorumlar atın, şey yapın. Gel, ee, ne gelecek başka? Ne gelir? Hmm, Ditrim var. Ditrim yükledim. Belki onu çekebilirim. Ama çok kasıyor. Bilmiyorum, internetten dolayı galiba. Benim internetim birazcık kötü. O yüzden. Arkadaşlar e, cidden artık yeter. Yani artık yeter derken yani videomuz bu kadar. Hep birlikte bay bay diyorum. İyi günler diliyorum. Ve tekrar hepinizi seviyorum. Bak lütfen beğenin ve abone olun. Çünkü çok güzel şeyler yapacağız. Her neyse çok uzattım. Bay bay.